3 gün boyunca gizlendi, havalandırma boşluğundan böyle atladı. Bu hareketi sonun başlangıcı oldu. Kaçmaya çalışırken yakalandı.
Vuraydın lan, öldüreydin lan. Öldüreydin, sıkaydın kafasına.
Adana'da 2 Şubat gecesi iddiaya göre alışveriş merkezi içindeki kuyumcuya duvarı kırarak giren soyguncu 3 kilo altınla 100 bin lirayı poşete doldurdu. Ama tam kaçacakken alarm sesini duydu. Elindeki poşetten kurtulup havalandırma boşluğuna girdi. Gelen sesler üzerine arama çalışmaları orada yoğunlaştı. Polis ve AFAD geldi. Asma tavan söküldü. AVM'ye hassas burunlu kadavra köpeği getirildi ama şüpheliden iz yoktu. 3 gün boyunca alışveriş merkezi havalandırmasında aç susuz kalan şüpheli sonunda pes etti. Saklandığı yerden çıktığı anda güvenlik kamerası tarafından tespit edildi. AVM dışına çıktı ama güvenlik kameralarını izleyen ekipler fark edince polis yakaladı. Bölgedeki incelemede altın ve para dolu poşet bulundu. Kuyumcu firmasının şikayetini geri çektiği belirtildi.